İlk defa Mimar Sinan Anıtı önünde mimarlık haftamızı kutluyoruz.
Mimarlar Odası Hatay Şube Başkanı Yaşar Coşkun, Dünya Mimarlar Günü kutlama etkinliğinde yaptığı konuşmada Antakya'nın bir an önce bir kent meydanına kavuşması gerektiğini söyledi.
Antakya'nın da bir an önce kent meydanına kavuşmasını diliyoruz.
Vali Ülgen Parkı'nda bulunan Mimar Sinan heykeli önünde yapılan Dünya Mimarlar Günü kutlamasında bir kentin merkezi sayılan meydanların diğer kentsel mekan elemanları olan cadde ve sokak ağlarına göre sosyal yaşamın daha fazla yansıtıldığı alanlar olma özelliğini taşıdığını belirten Mimarlar Odası Hatay Şube Başkanı Yaşar Coşkun, bu anlamda Antakya'nın da bir an önce kent meydanına kavuşmasını diledi ve önceki yıllarda hazırlıklarına başlanılan Ülgen Parkı ve stadyum alanını kapsayan alanın kent meydanı olarak planlanmasına ilişkin fikir proje yarışmasının açılması gerektiğini, elde edilen sonuçların kentimize değer katacağını ve bu süreçte üzerimize düşen görevleri üstlenmeye hazır olduğumuzu bir kez daha belirtmek isteriz dedi.
Önceki yıllarda hazırlıklarına başlanılan Ülgen Parkı ve stadyum alanı kapsayan alanın kent meydanı olarak planlanmasına ilişkin fikir proje yarışmasının açılması gerektiğini, elde edilen sonuçların kentimize değer katacağını ve bu süreçte üzerimize düşen görevleri üstlenmeye hazır olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyoruz.
Uluslararası Mimarlar Birliği'nin bu yıl kutlamakta olduğu Dünya Mimarlık Günü temasını daha iyi kentler, daha iyi yaşamlar, mimarlıkta değişen kentler olarak belirlediğini hatırlatan Başkan Coşkun, mimarların küresel, kentsel sürdürülebilirlik konusundaki zorlukları aşma ve esnek sürdürülebilir, yaşanabilir kentler için gerekli araçları geliştirme kapasiteleriyle değişimde önemli rol oynayacaklarını söyledi.
Uluslararası Mimarlar Birliği bu yıl 1 Ekim 2012'de kutlamakta olduğumuz Dünya Mimarlık Günü temasını daha iyi kentler, daha iyi yaşamlar, mimarlıkla değişen kentler olarak belirlemiştir.
2012 Dünya Mimarlık Günü'nün mimarların kentleri gelecek için hazırlama konusunda oynayabilecekleri rolleri göstermek açısından çok önemli bir fırsat olduğunun da altını çizen Mimarlar Odası Hatay Şube Başkanı Yaşar Coşkun, bu çerçevede hazırladıkları etkinlikler hakkında katılımcılara detaylı bilgiler verdi.
2 Ekim günü, Salı günü şube binamızda arkeolog doçent doktor Hatice Pamir'in Asya kıyısındaki Antakya'nın kuruluşu ve kentsel dokusu konulu sunumu, aynı gün şube binamızda 20. yüzyıl mimarlığını anlatan Mimarlık 20. 20. film gösterimi ve hemen ardından kokteylimiz olacaktır.